Selamlar, ben yakın kampüs nokta com'dan Gökçegün. Hepiniz yeni bir e, üç D S Max dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü derste e, kaldığımız e, pivot konusunda kaldığımız yerden, pivot noktalarında kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, working pivot e, komutunu göstermek istiyorum size. E, çok tatlı, güzel bir komut. Yani yararlı bulduğum bir komut. Çok işinize yarayabiliyor ufak tefek durumlarda. E, bazen şöyle bir şeye ihtiyaç duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, mesela bir tane kutumuz var. Ee, ve yine daha önce yaptığımız gibi bunun etrafında bir obje çoğalt, döndürerek çoğaltmak istiyoruz. E, fakat bu objeyi döndürerek çoğalttıktan sonra pivot noktasını eski haline getireceğiz. E, bununla uğraşmamak için, e, yani tekrar tekrar o pivot noktasını değiştirmemek için working pivot denen bir e, kısım akla geliyor hemen. E, bunun mantığı şudur arkadaşlar. Geçici olarak pivot noktasını yerini değiştirir. Bakın, Edit Working Pivot diyorum ve e, Working Pivot'ı e, Alt A'ya, yani Alt A ile, yani Align komutuyla kutuya hizalıyorum. Pivot'u pivot'a koy. OK dedim. Edit Working Pivot'ı kaldırdığınız zaman pivot noktası eski haline dönüyor. Use Working Pivot dediğinizde biraz önce ayarladığınız yere tekrar bir pivot noktası geliyor gördüğünüz gibi. Use Working Pivot'ı kaldırdığınız zaman objenin tekrar merkezine geliyor pivot noktası. Tekrar açarsanız tekrar aynı yere geliyor. Kapatırsanız tekrar eski yerine geri dönüyor. Yani bu geçici bir pivot noktasıdır ya da ikinci bir pivot noktası. İstediğiniz zaman açarak bunu kullanabilirsiniz. Aklınızda olsun. Güzel bir araç. Ee, gerçi başlangıçta belki o kadar işinize yaramayabilir ama ileriki, ileri seviyede izleyen arkadaşlar varsa veya temelleri bilen arkadaşlar varsa bu komut onların hoşlarına gidecektir diye göstermek istedim. Ee, bu arada e, Align to View, yani görüntüye, e, görüntümüze hizala. Bakın Z ekseni direkt olarak e, ekran dik hale geldi. X, Y koordinat sistemleri e, gördüğünüz gibi bakış açıma dik bir hale geldi. Mesela bakış açımı değiştireyim. Tekrar Align to View diyeyim. Z ekseni yine beni gösteriyor. Yani kamerayı gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Bu aracı kullanabiliyorsunuz. Reset eski haline, ilk haline geri getir demek. E, Place Pivot to View e, tıkladığınız noktaya e, direkt olarak pivotu yerleştirecek anlamına geliyor. Yani direkt olarak hızlıca şuraya yerleştir demek için. E, Place Pivot to Surface'te istediğiniz yüzeye, mesela şu yüzeye yerleştirmek istiyorum bakın. Direkt olarak o yüzeye yerleştirecek. Unutmayın, Use Working Pivot'ı açarsanız bunu tıklamanız lazım. Yoksa e, pivot noktası ilk e, orijinal haline geri dönecektir. Tamam, bakın e, kapalıyken teapot'un ortasında, açıkken e, tıkladığımız ve belirlediğimiz yerde.
Align to View'u açarsanız da tıkladığınız nokta her zaman illaki Z ekseni ekranınıza dik olarak gelecektir. Yani baktığınız açıya dik bir hale gelecektir. Ee, yani bu da mesela ekranıma dik bir şekilde döndürmek istiyorsam bir objeyi kullanabileceğim bir şey aslında. Genelde daha ölçüsüz çalışmalar yaparken e, çok fazla kullanılabiliyor bu tarz şeyler. Align to View gibi seçenekler. Peki arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü dersimizi böyle kısa tutayım. Sadece bir Advanced Tool göstermek istedim. Gelişmiş bir araç göstermek istedim. Ee, hatırlatmamı yaparak videoyu bitirelim. Ee, lütfen videoyu yararlı bulduysanız like butonuna basarak e, videomuzu beğenin. Ee, kanalımıza yazılarak, yani subscribe butonuyla e, yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. E, ve de w w w nokta yakın kampüs nokta com sitesini ziyaret ederseniz de e, bu sitede de e, videolarımızı upload ediyoruz. E, buradan da bizi takip edebilirsiniz. Bazı gerekli dosyalar da sitemizde e, mevcut. E, oradan indirebilirsiniz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere.